Merhaba, benim adım Metehan Yılmaz, kırk bir yaşındayım. iki seneden beri Yamaha Riding Academy eğitmenliği yapıyorum. Yamaha Riding Academy yaklaşık iki bin on bir yılından itibaren Türkiye'de e, faaliyete geçti. Bu zaman zarfında birçok insana eğitim verdim. İki tane bizim eğitimimiz var. Seviye bir ve seviye iki eğitimi. Seviye bir eğitiminde daha önce hiç vitesli motosiklet kullanmamış insanlara eğitim veriyoruz. Verdiğimiz eğitimde motosikleti genel anlamda tanıma var, riskleri değerlendirme var, herhangi bir olumsuzluk anında ne tür tavırlar takınacakları, olumsuzluktan nasıl kurtulacaklarına dair birçok bilgiler var. Ve tabii ki gerçek anlamda insanlara motosiklet kullanma bilincini aşılamaya çalışıyoruz. İkinci seviyede daha önce seviye bir eğitimine gelen insanlara vermiş olduğumuz bilgiyi kabaca bin beş yüz iki bin kilometre kullanmalarını istiyoruz. Kullandıkları süre zarfında bu bilgileri ne kadar eğip büyüttüklerini kendileri tabii ki biliyorlar. Seviye iki eğitimi daha çok becerilerini artırmaya ve motosikleti daha iyi tanımaya yönelik verilen bir eğitim. Son derece eğlenceli, içerisinde son derece keyifli parkurlar var. Herkesin kesinlikle gelmesini tavsiye ediyorum. E, Altın Elbiseli Adam ekibi geldi. Acayip keyifli, nefis bir gün geçirdik onlarla beraber. İçlerindeki e, motosiklet kullanma aşkını görmek gerçekten çok keyifliydi. Çabalarını görmek, becerilerini birebir yakından izlemek hakikaten çok keyifliydi. Bu konuda Johnson Hanım son derece becerikli çıktı. Özellikle söylemiş olduklarını birebir yapması gerçekten nefisti. Bunun yanı sıra Taşkın e, çok keyifli bir performans sergiledi. E, vallahi hepiniz harikaydınız. Hepiniz için kocaman bir alkış. İzleyicilere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, motosiklet kullanmaktan korkmayın. Motosiklet artık ne yaparsanız yapın, özellikle metropolde yaşayanlar için artık hayatın ayrılmaz bir parçası. Bunu gerçek anlamda keyifli bir şekilde yaşayabilmek için lütfen eğitim alın. Eğitimin iyisi kötüsü olmaz. Lütfen eğitim alın. Tabii ki bana gelin.
Ben buraya gelmeden önce bu kadar iyi bir eğitim beklemiyordum açıkçası. Beklentilerimin çok çok üstünde çıktı. Özellikle Metehan Hoca'nın bize karşı yaklaşımı çok dostça ve arkadaşça olduğu için hiçbir şey çekinmeden çok rahat sorabildik. Bu da bizim gelişimimize çok büyük katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Ben mesela buraya geldiğimde virajlarımda iyi olmadığımı düşünüyordum. Bakışın çok önemli olduğunu öğrendim. Herkese kesinlikle eğitimi tavsiye ediyorum. Tamamen kendini hazır hissetmeden kimse lütfen trafiğe çıkmasın ve alabildiği kadar bolca eğitim alsın diyorum.
Yamaha Riding Akademi'yi çok faydalı buldum. E, Metehan hocamız bizle çok yakından ilgilendi. Benim mesela ön frenle ilgili sorunum vardı. Ön fren yaparken e, sorun yaşıyordum. E, daha doğrusu ön frenden korkuyordum ama hocam gelip benim e, açıkladı. Korkmana gerek yok dedi. E, güzel geçti. İkinci seviyede de devam etmeyi düşünüyorum ama e, önce bu burada öğrendiklerimizi bin beş yüz kilometre dışarıda bir etüt edeceğiz. Ondan sonra tekrar buraya geleceğiz ve Metehan Hoca, Metehan Hoca da bize notumuzu verecek.
Bu benim ilk eğitimimdi. Benim denge problemim vardı. Onu yendim. Virajlardan biraz korkuyordum. Bunu e, nasıl e, yenebildiğimi Metehan Hoca sağ olsun e, bana gösterdi. Yeni başlayanlar ve bilgilerini taze, tazelemek isteyen, yola daha adapte olmak isteyenler e, bu eğitimi kesinlikle almalı.
Yamaha Riding Akademi'den başlangıç eğitimi aldım. Denge konusunda, frenaj konusunda eksiklerim olduğunu fark ettik. Bunun üzerine yoğunlaştım eğitim boyunca. Eğitimin parkur ve asfalt kalitesi olarak çok fark ettiğini anladım. Yola çıkmadan önce eğitimde yapabildiklerinizi görmeniz lazım. Ondan sonra yola adapte olmasını tavsiye ediyorum insanlara.
Yamaha Riding Academy eğitimini beklentilerimin çok üzerinde buldum. Özellikle Metehan Hoca'nın eğitim sırasında ilgisi, alakası ve pratikte yaptığı, verdiği çözümler, tiyolar bilgi verici olduğu için de çok faydalı oldu. Yamaha'nın bir eğitim kurumu açıp insanları bilinçlendirerek motosikleti daha bilinçli binmelerini sağlaması için gerçekten Yamaha'ya çok teşekkür ederim. Metehan Hoca'nın da bu konuda büyük katkıları var. Kimse ben biliyorum demesin, herkes eğitim alsın. Yamaha'nın dünyaca ünlü sürücüsü Valentino Rossi bile her gün eğitim alıyor. O yüzden mutlaka Yamaha'ya ya da herhangi bir yere gelin ve mutlaka eğitiminizi alın. Ama Yamaha'yı tavsiye ederim.